Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle bu videomda ice tea, limonlu soğuk çay yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Hazırlardan çok daha güzel, hiç aratmıyor. Çocuklar da, gençler de, biz büyükler de içimi çok rahat, çok güzel olduğu için çok seviyoruz. Umarım sizler de bu güzel çayı bu şekilde yapar, dener, beğenirsiniz. Güzel güzel sağlıkla içersiniz. Tarifimiz için arkadaşlar kahvaltıda veya akşam çay içtiğimizde çay demleri artıyor. Ne yapıyoruz? Atmıyoruz. Yine değerlendiriyoruz. Güzel bir soğuk çayımızı elde ediyoruz. Klasik ölçü 200 milimlik su bardağı ölçüsüyle sadece çay demini alıyorum. İçerisine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. İçerisine 3 veya 4 büyük limon sıkıyorum. Yani su bardağımızın 4'te 3'ü kadar limon suyu olacak. 5 su bardağı soğuk su ilave edip bir güzel karıştırıyorum. Yaz geliyor. Sıcaklarda soğuk soğuk tüketmek çok çok güzel oluyor. Sıcak çay deminin içerisinde öncelikle şekeri alıp bir güzel eritelim. Limonu süzgeç yardımıyla sıkıyor, süzüyorum. 150 milim kadar limon suyu elde etmiş oluyoruz. Suyu da karıştırdıktan sonra şişelere paylaştırıp dolapta soğutuyoruz arkadaşlar. Şekeri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Genelde poşet çayla yapıyorlar ama bizim hayatımız öyle bir kavram ki illaki çay demi olacak. Poşet çay çok acil durumlarda oluyor sadece. Öyle düşünüyorum. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Umarım bu güzel çayımızı sizler de yapar, dener, beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Çocuklarınızın beslenmesine, pikniğe gittiğimiz zaman yanımızda soğuk bir içecek sağlıklı bir şekilde tüketmeye ne dersiniz? Soğuk soğuk içime hazır ice tea'ler. Ne yapıyoruz? Bundan sonrası için artık yanımızda çaylar, kahveler taşıyoruz. Termoslarımızın içerisinde soğuk çayımız da artık bundan sonra yerini alıyor.